Gündemi takip ediyor musunuz? Biliyorsunuz Esad Suriye'de kaçtı gitti.
Evet.
Evet.
Suriyelilerin Türkiye'den gidip gitmemesi durumu var. Suriyeliler var biliyorsunuz. Din
Hı hı.
Evet.
kardeşlerimiz yaklaşık on üç yıldır falan buradalar.
Evet evet tabii ki.
Erdoğan son bir açıklama yaptı. Dedi ki
Burada kalmak isteyenlerin de başımızın üstünde yeri var.
dedi. <laughs> Ne dersiniz? Var mı yerleri? on üç yıl. Ne dersiniz?
Mümkünse kendi vatanlarında.
Yani gitmeleri çok daha iyi. Herkesin kendi vatanında olması daha iyi.
Aynen. Aynen.
Biz bunu söylüyoruz.
Ama Erdoğan dedi ki kalsınlar dedi, başımın kalmak isteyen daha doğrusu.
O kendi adına söylüyor.
Evet.
Evet.
Yani.
Ama onun aldığı kararlar hepimizi etkiliyor biliyorsunuz.
Ee, bizim
Maalesef. <laughs> Keşke
Aha.
maalesef etkiliyor.
etkilemese.
Evet.
Aha.
Keşke etkilemese.
Nasıl görüyorsunuz gidişatı gençler olarak sizler?
Yani ülkemizin başkası tarafından sahiplendirilmesine tabii ki göz yummak istemiyoruz ama eee, göz yumanlar olduğu için biz de bunu çekmek durumunda kalıyoruz maalesef.
Aha. Elinizden bir şey gelmiyor.
Gelmiyor.
Gelmiyor. Bizim oy kullanmaktan başka çaremiz şu anda olamıyor
Evet, maalesef.
Aha.
maalesef. Umarım insanların da düşünceleri değişir de bundan sonraki dönem çok daha iyi olur bizim için.
Genel, genel anlamda ekonomik olarak nasıl görüyorsunuz gidişatı?
Hiç iyi görmüyoruz.
Yani indirim takip ediyoruz.
Yani her şey çok pahalı.
İndirimsiz bir şey almak çok da mümkün olmuyor maalesef.
Kesinlikle öyle. Yani biz e, yeterince iyi ev sahipliği yaptığımızı düşünüyorum ben.
Suriyelilere.
E, evet yani.
Aha.
Ve misafirlik de bir yere kadar zaten. Herkes kendi vatanında güzel. Ne güzel bak, dönecekleri bir vatanları var artık.
Var artık.
Aynen.
Teşekkür ederim. Dikkat edin kendinize.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun. İyi misin?
İyiyim.
Gündemi takip ediyor musun?
Ediyor.
Biliyorsun Suriyeliler artık yavaş yavaş dönecek ama Erdoğan çok ilginç bir çıkış yaptı, bir açıklama yaptı.
Biliyorum. Evet.
Dedi ki Suriyelilerle ilgili kalmak isteyen varsa başımızın üstünde yeri var dedi.
Olabilir ya.
Ne dersin, kalsınlar mı?
Kalsınlar.
Kalsınlar lan. Memnunuz. on üç yıldır memursun.
Memnunuz. Memnunuz. Yok memnunuz yani ben çift çiftçiyim.
Me memnunsun ha. Ha çiftçisin ha.
Evet.
Sen çalıştırıyorsun o zaman Suriyeli.
Yok Suriye çalıştırıyorum, kendim çalışıyorum.
Çalış. Kendin çalışıyorsun ha.
Evet.
Peki niye kalsın diyorsun? on üç yıl bir misafirlik sürer mi ya?
Yok bana zarar yok ki.
Ha, ekonomiyi ama.
Yok ekonomide zarar yok.
Yok, kalsınlar diyorsun.
Valla kalsın.
Oo, tamam. Tamam abi.
Sorun yok abi ya.
Ha, e yok, sorun yok diyorsun.
Yani ve çok güzel.
Ekonomi nasıl? Peki çiftçiler falan. Vallahi süper.
Valla güzel.
Süper. Anlatsana nasıl güzel ya, bir kameraya bakarak anlat.
Ben çok memnunum abi.
Genel ülkenin bak sen, sen bireysel olarak memnun olabilirsin.
Bak ben, ben kendim göre değil de yani ülke olarak da güzel ya bana göre.
Ha, ekonomi iyi.
İyi abi ya.
E peki milli paramız niye değer kaybediyor abi? Nasıl iyi anlamadım ya.
Abi milli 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 paramız kaybetme sebebi kendimizde hata.
Enflasyon niye bu kadar yüksek? Ha. Ha.
Kendimizde hata. Biz kendi hatamızı bulamıyorsak adamı suçluyoruz.
Ha Bilal. Ha yani milli param.
Kendi biz biz azıtıyoruz, azıtıyoruz.
Ha tamam. Şimdi milli paramız değer kaybediyor senin benim yüzünden.
Biz hayır benim yüzümden senin yüzünden.
Niye peki, ben ne yapayım ben ekonomi?
Abi biz azıtıyoruz, zam ver, zam ver. Zam verdikçe ne oluyor?
Ha.
Para yükseliyor, azalıyor.
E vermesin abi, yapmasın zamı.
Ha aynı yerde dursun.
Yapmasın. Ama her şey fiyatlar kim denetleyecek bunu?
Ya senin benim elimde abi.
Ha.
Bak ben sütü sütü on dört milyona satıyorum.
Hmm. on dört bin lira, on dört liraya.
Ha, on dört liraya satıyorum.
Allah bereket versin. Benden alıyor sütü adam. yirmi beşe satıyor.
Ne kadar süt su katıyorsun içine, ne kadar su katıyorsun?
Bak ben süt katmıyorum. O zaman o zaman geleceksin göreceksin.
Katmıyor, katmaz. Katmaz, katmaz.
O zaman geleceksin göreceksin.
Tamam, inşallah bir gün gelir senin sütünü alırız.
Ha, inşallah gel. yirmi beşe satıyor adam. O da para kazanıyor.
Ha.
yirmi beşe alıyor adam kırka satıyor. O da para kazanıyor.
Peki kim denetleyecek bunları?
He.
Bunları kim denetleyecek?
Sen ben denetleyeceğiz. Sen ben denetlemeyiz ki.
Aha, öyle mi? Senin vatandaş olarak gücün var mı denetlemeye?
Tabii e, denetliyoruz.
E?
O zaman her birimize polis, o zaman her birimize şey getirsinler, zabıta gelsinler.
Bak madem denetliyor niye oluyor hala bunlar?
He.
Zabıtaların görevi bu ama. Zabıta, zabıta bunu iş yapacak.
Ama seni, sen ben sahip çıkmasak zabıta nasıl olacak?
Tamam da sen ne kadar dürüstsün, ben ne kadar dürüstüm.
Zabıta, zabıta arkasını dönüyor, biz nasıl kazık atacağız diye düşünüyoruz.
Bütün mesele o. Şimdi tamam, ondan. Yani diyorsun ki Papua Yeni Gine var, biliyor musun? Duydun mu? Papua Yeni Gine diye bir ülke var, duydun mu?
Nasıl? Vallahi ben ülke takip etmiyorum.
Tamam dinle. O pa Tamam he.
Ben Türkiye'mi takip ediyorum.
Bak sana, sana örnek vereyim.
Ben Türkiye'mi takip ediyorum.
Sen Türkiye'yi takip ediyorsun ama demek.
Ben. He.
Olsun konuşsun. Dolu dolu boş boş.
Gel o zaman dolu konuşalım.
Sen boş konuşuyorsun, boş.
Sen gel dolusunu sen söyle hadi.
Yo doğrusu mu gerek?
Yok dolu konuşalım.
Sen boş konuşuyorsun. Çünkü sen, senin konuştuğun şey mantıklı bir şey değil.
Tamam ben boş konuş, sen dolu konuşuyorsun. E nasıl mantıklı değil?
Sen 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 boş konuşuyorsun.
Sen anlat bakalım, seni dinle.
Anlatılacak şey yok ki.
Seni dinleyelim.
Ben dinlemene gerek yok.
Tamam seni dinleyelim. Hadi ben boş konuşayım, sen
Sana
Sen boş konuşuyorsun,
dolu
bak, sana
boş.
konuş.
sana örneği vereyim mi?
He.
Papua Yeni Gine diye bir ülke var. Ya bir dinle.
Ya ben ben ülkemi takip ederim.
Tamam bir dinle.
Bana lazım değil.
Para para para. Para para lazım değil mi?
Bana lazım değil. Ben Türk lirasına bakarım.
Akıl herkeste var.
Bana lazım abi. Ben öğrenciyim.
Sen lazımsa gel çalışalım beraber.
Bana para lazım. Nerede iş yapıyorsun abi?
Bak git git süt.
Ne iş yapıyorsun abi?
Kemalpaşa'da gel. Hayvancılık yapalım.
Bak abi bana sesim gitsin abi.
He kaç para hadi.
Sen ama ben sorumu bir bitireyim.
Abi benim okuduğum bölümle alakası yok.
Yok oku bak, beni ço beni çocuk da okuyor.
Ben anlatıyorum ama ben on dört on beş yılımı eğitim sektörüne vermişim.
Ha.
Akademik anlamda yükselmek için çalışmışım.
Ha ne ne bölümünü okudun?
Ekonometri.
Ekonomi.
Ekonometri. Bu bölümü kim okudu biliyor musun?
Ha.
Cumhurbaşkanımız okudu.
E ne duruyorsun o zaman burada,
Heh.
Ekonomi niye bu halde?
gitsene.
İyi diyor ekonomi.
Ekonominin neyi iyi ya?
Çok süper. Çok süper.
Ekonominin neyi iyi ya? Abi kafayı mı yedin?
Niye?
Ne?
He?
Nasıl süper abi ya?
Nasıl?
Süper değil abi ya vallahi ya.
He? Ya sen ne güzel oturuyorsun bak. Sen ne güzel oturuyorsun bak. Ekonomi kötü olsa oturabilir misin?
Ya ne güzel oturuyorsun oğlum.
Oturabilir misin?
Abi ben ben hafta sonları çalışıp yapıyorum abi.
Ne güzel oturuyorsun bak.
Ben hep, ben
Bak ekonomi bak
Ne
hem okula gidiyorum
ekonomi
güzel oturuyor değil mi?
abi.
ekonomi kötü olsa ben gezemem abi.
Ha. O yüzden sen ekonomi iyi olduğun için geziyorsun.
Gezemez abi. Süper abi.
Bak şu, şunu bitireyim bak.
Süper.
Papua Yeni Gine diye bir ülke var. Bak sözümü kesme.
Eh.
Elinde yaprak, affedersin kıçında mızrak.
Eh.
Onların parası bizim paramızdan daha kıymetli.
Eh.
Senin zoruna gitmiyor mu?
Yok, bizim zorumuza giden ne biliyor musun?
Ne?
Paramızı kendimiz düşürüyoruz.
Ya biz düşürüyoruz.
Kendimiz düşünüyoruz.
Biz düşürüyormuşuz.
Hatayı kendimiz arayacağız.
He.
Önce de paralar nasıl sıfır olduğunu biliyoruz be.
Parayı biz düşürüyormuşuz yani.
Heh.
Gel abi ya gel.
Abi böyle boş konuşuyordu. Gel abi sen dolu konuş da seni
Tamam. Gel gel gel.
O akıllı sen başkasına sakla.
dinleyelim. Tamam gel dolu konuşalım.
Sen o akıllı başkasına sakla.
Ya gel.
Bak diyor ki SURİYELİLER kalsın diyor bir de.
Gel.
Ya bunlar vatan haini be abi.
Nasıl vatan haini?
Yok yok vatan haini deme kimseye, vatan
Vatan haini.
Nasıl vatan haini
haini deme. Yok.
Bu vatan hainisi kardeşim sen.
bakalım gel gel. Nasıl vatan haini oluyor
Sen
Yok yok.
bakalım?
kendi insanı savunmuyorsun, sen diyorsun ki ben işte millet sürü savunuyor.
Nasıl nasıl vatan haini oluyor bakalım
Yok yok
Ya bırak
söylesene bir.
vatan haini falan deme.
boş boş konu, ben canımı sıkma ya.
Hayır vatan haini hemen ağzına laf
Tamam.
Ya bırak boş boş
vatan haini.
Yok yok yok.
konuşma ya.
Kimse vatan haini öyle suçlayamaz.
Nasıl boş boş konuşuyor? Ya bak insanlar boş konuşuyor ama vatan haini mi oluyor?
Sana akıl var hocayı sikmek lazım o.
Ne?
He, vatan haini nasıl boş konuşuyorum?
Sen boş konuşuyorsun, boş. Sen boş konuşuyorsun.
Tamam sen dolu konuşuyor dinlesinler.
Sen Türk'ü savunmuyorsun da yabancı savunuyor.
Nasıl yabancı savunuyor?
Yabancı savunuyor tabii.
Şöyle, şöyle biraz açın.
Nasıl?
Boş boş konuşma ya.
Olsun olsun.
Ya kardeşim gel dolu konuşalım ya.
Şimdi bak. Sen, sana bir şey söyleyeyim mi? Duyuyor musun bak? Sana bir şey söyleyeyim mi bak?
Eh.
Be, beni dinle beni.
Yok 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 değil fark eder.
Alo alo sütçü.
Yok yok yok.
Dinle dinle. Şimdi bak kaç çocuklara sorduk, gençlere sorduk. Onlar şikayet ediyor. Niye ya?
Ya bak ben ben bak çocuk oku diyorum.
Nankör mü onlar ya? Tamam da bak şikayet ediyor adam.
Tamam bak ben de çocuk okudum.
Adam şikayet ediyor. Ya bırak olsun o kendine boş konuşuyor.
Ne ne gibi bir bak.
Ya boş ver sen bana bak bana bana boş ver. Sen.
Ya boş konuşuyor değil ya.
Ya boş ver. Boş ver o kendine göre.
Kardeşim sen dolu konuş ya. Dolu konuş
Tamamen haklı abi o adam.
Yok yok. Gel sen dolu konuş diyor. Dolu konuş ya. Ne diyorsun? Boş ver. Tamam abicim teşekkürler.
Gel bizim iş, iş donuyor. Gel köye götüreyim seni iş çalışalım.
Kardeşim beni hiç aramıyor tamam mı? Ben üniversite mezunuyum, ben habire de çalışıyorum niye? Ben şimdi çalışıyorum diye gerizekalı mıyım? Boş boş konuşma ya, adam canı sıkma ya.
Nasıl çalışayım ya? Kim?
Hakkını alabiliyor mu? Sor bakalım hakkını alabiliyor mu?
Bak üniversitede ben gerizekalı mı diyorum? Benim çocuk da okuyor.
Bak şöyle bir açıl kamerayı
Okusun.
He.
kapatma bak.
Ama sen diyorsun ki ben iş bulamıyorum, şey bulamıyorum.
Dinle dinle. Bu çocuk bak üniversite okumuş gidip
He.
Sen sağda solda gezersen
ha, sütçülük mü yapsın, hamallık mı yapsın çocuk? Bak okumuş üniversite okumuş.
Vasıf okumuş ama.
He?
Vasıf okumuş.
Ba ne okumuş?
Vasıf vasıf.
Ne vasıf abi ya?
Ba vasıf ne demek yani?
Vasıf okumuş.
senin kafan yerine karışmış.
Ne vasıf abi sen vallahi bak.
Sen özel bir doktora bir git.
He.
Sen bir doktora git.
Tamam gel beni götür o zaman doktora.
Sen, bak
Gel
Gel
doktora hemen
götürelim.
biraz şöyle.
bak demesin.
Gel götür ya.
Bak dinle sana sorumu sorayım sana.
Sen git bir doktora bak. Sen git orada bir doktora git orada.
Şimdi böyle bu sokak röportajı yapıp da seni beni kışkırtıyorlar.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak senin şu an kafan yerine hepsi.
Yok ya.
Sen sen şu an ne konuştuğunu bilmiyorsun sen.
Dinle dinle. Erdoğan dedi ki Suriyeliler kalsın dedi, başımızın üstünde yeri var dedi.
Ya bırak abi şunu be ya. Hain be ya.
Yok ya değil. Hain deme. Herkese öyle hain hain demeyelim ya. Abicim nasılsın, iyi misin? Erdoğan
Teşekkür ederim.
Oo, bak şimdi
dedi ki Erdoğan dedi ki başımızın üstünde yeri var Suriyeliler dedi.
He, he, he.
Gitmek istemeyen kalabilir dedi.
Ben sana bir söyleyeyim mi?
Söyle ha.
Biz Türk milleti olarak kimseye toprağımızı ist vermiyoruz, vermeyiz.
Elhamdülillah.
Vermeyiz.
Elhamdülillah.
Ama bu bu cemaate ben şiir söyleyeceğim.
Ama kiraları evleri kim kiraya veriyor bunlara?
Söyleyeyim mi? Söyledim zaten geçen sene sana.
E söyledin ama bir daha söylemene gerek yok ya.
Bir de, ya var var.
Tekrar gerek yok.
Bu bu mu?
Hadi ama kısa bir şey, kısa bir şey. Kısa. Kısa şiir.
Ya ben iki dakikada söylerim.
<laughs> Hadi söyle bakalım, hadi söyle.
Allah Allah. Bak, atalarımızın kurtardığı Türkiye'miz için, vatanımız için. Unutma, bir avuçtan fazla insan değildik. Dünya bize düşman oldu, yenildik. Bildirdiler can vermiştir eski Türk. Baktılar ki şam vermiştir eski Türk. Vuramazsın zinciri, sen bu nurlu ellere. Ordumuzun şerefi, destan oldu dillere. Karanlıklar yok oldu, kötülükler biçildi. Bütün dünya önünde namus andı içildi. Var şu an. Top yoktu, tüfek yoktu. Bu yokluktan Türk yarattı bir ordu. Ey Türk kızı, bir milleti yok inan, milletinin yarattığı şen destan. Ey Türk oğlu, içindeki duyguları uyutma. Bu Kurtuluş Savaşı'nı unutma, unutma. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Teşekkür ederim. Sana sorayım abi. O, o tamam o konuştu o konuştu. Bu Suriyelilerle ilgili Erdoğan başımızın üstünde yeri var.
O beni
Ka- isteyen kalabilir dedi ya.
bir şey diyemem.
Ne diyorsun, kalsınlar mı?
Bir şey diyemem. Şimdi ben e, öncelikle Suriyeli vatandaşlarımızın on dört yıldan beri Türkiye Cumhuriyeti'nde elimizden gelen her desteği yaptık.
Ha. Ama Erdoğan dedi ki başımızın üstünde yeri var dedi.
Ne diyorsun şimdi söyle söyleyeyim ben.
Şimdi
Tamam Suriyeliler dedim. Erdoğan başımızın üstünde yeri var kalsınlar dedi.
Ben siyasete girmem, ben zin, ben zindanlarda yatmış adamım.
Tamam o zaman. Öyle mi?
Tabii sırtıma bindiler, anama küfür ettiler, babama küfür ettiler.
Te- teşekkür ederim.
Zindanlarda çürüttüler beni.
Evet abiciğim.
yani ben e, bugünden itibaren Suriyeli'nin artık e, buradan gitmelerini
Ben Türkiye Cumhuriyeti çocuğuyum. Çocuğuyum.
Tamam da Erdoğan kal, kal, isteyen kalabilir dedi.
canı gönülden istiyorum.
Giderler mi bu Erdoğan bunu dedikten sonra? Sen olsan gider misin?
Şimdi bu e, Erdoğan'dan kaynaklanan bir olay değil. Bu tamamen bizim kendi içimizden kaynaklanan bir olay.
Neyden? Ha, Erdoğan'ın hiç kabahati yok.
Bu tamamen bizim içimizden kaynaklanan bir olay. Çünkü biz rant peşindeyiz. Para peşindeyiz. O beş liralık kirayı on beş lira yaptık.
Bak ama Erdoğan bunu söyledikten sonra Suriyeliler gider mi?
Gitmez.
Erdoğan başımız üstünde yeri var. Kalmak isteyen kalabilir dedi Suriyeliler için.
Abi yani şöyle söyleyeyim, kendi ülkelerini bırakıp gidip de yani buraya gelip de bizlere sığınan, bizler gibi insanlar konuşma hakkımız olduğu halde hani e, konuştuğumuz zaman bile ne ceza veriliyorsa Suriyelilerin burada durması hak değildir. Hani neden? Biz kendi ülkemiz için, vatanımız için, bayrağımız için savaşırız. Savaşmaya da hazırız. Hani onlar kaçıyor. Kaçarak da bizlere sığınıyor.
Tabii ya çoluk çocuklar var, mazlumlar var aralarında.
Abi masumlara, abi masumlara, çoluğa çocuğa bir şey dediğim yok ama gençler hani eli tutup da silahı tutup da gençler neye savaşmıyor?
Hakkını yemeyelim. Peki Erdoğan niye böyle bir şey söylüyor? Ne bekliyor? Yani gitmek istemeyen kalabilir, başımızın üstünde yeri var.
Abi Erdoğan neye bekliyor?
Ne demek?
Abi Erdoğan neye bekliyor? Erdoğan onlardan oy bekliyor.
Oy bekliyor.
Başka bir şey beklemiyor. Hani onlara baktığı gibi onlara sunduğu imkanları bizler gibi insanlara sunmuyor açıkçası.
Daha mı çok seviyor Suriyelileri?
Şimdi Suriyelileri daha çok seviyor. Üniversite okuyan insanlar hani e, bir yerlere atanamıyor, gidemiyor. Neden? Çalışıyorlar. Orada burada çalışıyorlar. E, ya abi çalışsın, bir şey dediğimiz yok.
Çalışsın canım. Bir de gençler iş beğenmiyor diyorlar.
Eyvallah ama hani onlara sundukları imkanı bizim gibi gençlere sunmuyorlar. Bizlere sunmuyorlar açıkçası.
Ya gelirken bize sordular mı?
Abicim tamam. Ha.
Sormadılar değil mi?
Alırken.
Alırken kimse bize sormuyor.
Aha.
Adam dört yüz bin dolara vatandaş kalıyor. Kimin işine yarıyor diye sorduğunda iktidarın işine yarıyor. Ya bu adamlar gitmesin. Gitsin kardeşim, ben istemiyorum ya. İsteyen var mı aranızda? Birisi söylesin ya.
Ama Erdoğan istiyor, o karar veriyor.
Ya bana ne Erdoğan'dan? Erdoğan'a bir oyum yetiyor. elli artı bir. O bir benim. Veririm bir tane oyumu, bay bay derim. Bu kadar basit. Siz de akıllı olun. Bir oyunuz var. Verin, güle güle deyin. Bu kadar basit ya. Kimse tutmuyor. Elinizi ayağınızı bağlayan var mı?
Şimdi
Yok. Bir tane bak, elli artı bir. Bunun kıymetini bilin. elli artı biri alan o bir var ya, bir sizsiniz. Birinize oyunu verin, Erdoğan'ı gönderin ya. Bu sizin yasal hakkınız. Sen niye veriyorsun, niye vermiyorsun diye de kimse size soramaz. elli artı bir, oradaki bir sizsiniz. Verin oyunuzu. Gönderin ya bu adamı. Çok mu zor?
Değil.
Şimdi biz neyi konuşuyoruz? İşte Erdoğan açıklama yapıyor Suriyelilerle ilgili.
Ya konuşuyor.
Asıl problem, problemimiz nedir bizim sorunumuz?
Asıl problemimiz herkes biliyor. Ekonomi. Baş, baş ekonomistimiz kendisi ama T L'yi bir lira otuz kuruştan aldı, otuz beş liraya çıkardı. Şimdi bu nasıl bir ekonomist? Hani ben bir bakkal işlesem birinci gün zarar, ikinci gün zarar. Ya yirmi üç zarar, yirmi üç yıldır zarar edilmez ki bir dükkan. yirmi dört yıl.
Peki sana bir şey soracağım.
Sor.
Güzel söyledin.
Ha söyle.
yirmi üç yıl önle, öncesinden.
Ha konuş hadi gel hadi. Hadi ben senin ağzına payını vereceğim hadi gel.
Tamam, ben, ben siyaseti çok güzel takip ediyorum.
Ha söyle. Ne söyleyeceksin?
Siyaseti ben her zaman haber dinliyorum.
Söyle konuş kardeşim.
Bundan önceki kim dönemde dönemde
Hangi kanalı izliyorsun? Hangi kanalı izliyorsun?
Bir dakika bir dakika konuşsun abi.
T R T bir'de izliyorum, hepsini izliyorum.
Söyle. yirmi sene öncesi söyle.
Peki bundan önceki dönemler kimdi?
Kimdi? Sen söyle ya.
Tamam söyle bana.
Soru, soru sor.
Madem siyasette güzel konuşuyorsun.
Koalisyon hükümeti. Tamam. Biz onları beğenmedik gönderdik mi?
Ecevit dönemi var değil mi?
Bir dakika bir dakika. Onları beğenmeden gönderdik değil mi?
Yol yol
Dinle dinle bak.
Ya bir soru soruyorum.
yol Avrupa'da var mıydı?
Biz onları beğenmedik gönderdik mi?
Aa sen abicim bak dinler misin?
Gönderdik değil mi?
Savunma sanayimize bakıyor musun sen bizim?
Ya kardeşim biz onları gönderdik mi?
Neyi gönderdin ya?
Bak onun cevabını vereyim.
Neyi gönderdin?
Bir önceki
Bir önceki o iktidarı
Ulan
hükümet gitti mi?
diyor.
göndermese başımıza olurdu.
Tamam. Gitti değil mi?
Tamam.
Beğenmedik dedik defol.
Tamam tamam.
Güle güle tekmeyi vurduk gitti.
Evet hep beraber atalım.
Savunma sanayine gelelim. Savunma sanayine kim yapıyor? Ben, ne be, Albayrak'ta?
Al bayraklar.
Albayrak'la yapıyor. Albayrak kim? Özel şirket. Benim şirketim diyelim. Diyelim ki ben Albayrak'ım, benim özel şirketim.
Damadı bu arada.
Kardeşim ben bugün dükkanı kapatıyorum gidiyorum desen. Kime ne? Kime ne ya?
Abi sen dünyadan haberin yok be, kurban oldum ben.
Şirketimi satarsam, bir dakika ya sana bir soru soruyorum. Şirketimi satarsam kim müdahale edebilir bana? Getirdim bir Yahudi'ye sattım. Al kardeşim anahtarı senin.
Abicim biz hoşafla üzümle de bu Türkiye'yi biz yendik.
Ya sen dedim bin dokuz yüz yirmilere gitme ya.
Tamam da şimdi aynı Ecevit'in
Yıl yirmi dört, yıl yirmi dört.
yirmi dört, yirmi dört önce kardeşim beğenmedik gönderdik.
Ecevit'in döneminde de biliyoruz. El Pençe diyordu Amerikan George Bush'un yerinde. Onu da, onu da gördük.
Beğenmedik gönderdik. Bak beğenmedik gönderdik.
Yol yoktu, köprü yoktu.
Ya gevezelik yapıyorsun başka değil.
Bunlar yapıldı. Bu sarayda oturan bir dakika dinle.
Ne yolu ya? Bir dakika ben sana söyleyeyim.
Bak dinle ama bir dinle.
Bir dakika boş konuşuyorsun.
Sen boş konuşuyorsun.
İki buçuk trilyon dolar vergi dolanmış. İki buçuk trilyon dolar.
Ya şu anda herkesin telefonunda iPhone var.
Harcanan para kaç para? Bir dakika konuş. Bir dakika ben.
Nasıl olacak?
Çıkarın telefonları, telefonları çıkarın.
Ya ay konudan konuya atlama. Bir dakika.
iPhone var.
Ha? Ha?
Konudan ko Suat abi bir saniye.
Varsa var, ne yapacaksın yani?
Kim aç? Kim aç?
Konudan konuya atlama. Bir cevap konuşuyorsun, ne konuştuğunu bilmiyorsun.
Ne? Sen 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 bilmiyorsun.
İki buçuk trilyon dolar vergi toplamış. Devlet kendisi açıklıyor bunu.
Tamam sen ne demek sen ne
Nereye gitti bu vergiler, bu vergiler?
Ha?
demek istiyorsun?
kırk milyar dolar para harcanmış.
Yani mevzuyu toparlayalım tamam. Ne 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 diyorsun?
Ben ne diyorum?
Evet.
Yol yakınken yolları ayıralım. Tayyip Erdoğan'a, Tayyip Erdoğan'a, Tayyip Erdoğan.
Tamam ne istiyorsun? İstediğini söyle. Yo istediğini söyle.
Ben öyle doğru diyor.
Tamam başkası gelsin bir
Ona
Yo anladım,
deneyelim diyor ya.
abi doğru diyor. Abiye katılıyorum.
ona da saygı duyarım. Ona da saygı duyarım.
Abi doğru söylüyor. Abiye katılıyorum
Ben Tayyip
Tamam da
ben.
Erdoğan'a kötü laf kullanmam.
ne istediğin
Ben abiye
Reistir,
ne yani şu an?
katılıyorum.
cumhurdur.
Abi doğru söylüyor.
Şu anda istediğin ne?
Erken seçim olsun gönderelim.
Allah Allah.
Tamam istediğini söyler misin?
Ya doğru söylüyor adam.
Dedim işte oğlum, anlamıyor musun?
Tamam da iste, olacak şeyleri söyle bana.
Erken seçim olsun gitsin. İşte söylüyorum ya.
Tamam işte söylüyor.
Ne istiyorsun?
<laughs>
Erken seçim olsun gitsin.
Seçim olacak ha. Seçim istiyor adam.
Gitsin de ondan sonraki ne olacak diyorum ben.
Ondan sonrakini sonrası düşünelim. Bugün düşünmeyelim.
Ha.
Ha, neyse.
Adam seçim istiyor adam. Seçim olsun diyor.
Müneccim şeyi yiyenler konuşuyor.
Seçim olsun kardeşim ya.
O gelirse o giderse bilmem ne olur.
Nedir yani? yirmi üç sene ne oldu?
Sen Ecevit'i diyordun ama Ecevit gibi Türkiye'ye Ecevit
Memleket ne hale geldi? Ben on iki seneden beri emekliyim. Ne veriyor bana? Bana ne veriyor bana? on iki bin lira para veriyor he.
Sen onu düşünüyorsun değil mi?
Ben seyyar he.
Sen sadece gider boğazını.
Se, ben he.
Ben seni tanıyorum lan tatlıcı lan oğlum.
He. Seyyar ben ulan ben
Dilenci yarrağı gibi oldun bak sen ha.
Ama
ben seyyar sattım ben.
Beni konuşturma.
saygısızlık yapma, ne yapıyorsun?
Seyyar tatlı sattım.
Alo.
Ben tanıdım o.
Ev prim ödedim.
Tanırsan ne olur?
He.
Saygısızlık etme.
Ben
Terbiyesizlik yapma.
Ne diyorsun lan sen?
ben seyyar seyyar ben tatlı sattım.
Baban yaşında adam. Alo.
Prim ödedim.
Ba- Gördün mü?
Bana verdi on iki milyon para.
Dilencilik mi yapmış, hırsızlık mı yapmış?
He, alın teri.
He.
Cevap ver.
Ya bırak zühtü dayı be sen
Alın teriyle.
Ben on
vallahi nan,
Sen ne iş yapıyorsun birader?
iki bin lira bu devlete
nankörsünüz be.
Sen ne iş yapıyorsun?
ben para ödedim, ben emekli oldum.
Şşş, troll.
Bedava emekli
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben kro değilim ben.
olmadım.
Troll, troll diyorum. Kro demedim. Troll dedim sana.
Ne trollüyorsun?
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben baton, baton, vatandaşım ben.
Troll ne demek biliyor musun? Troll ne demek?
Vatandaş mısın?
Ha.
Biz boncuk muyuz ya?
Sen, sen sanayi, sanayi görüyor musun?
Biz de vatandaşız.
Örümcekleri görüyor musun?
Ben otuz sene çalıştım, otuz. Ne konuşuyorsun? iki bin sekizde az beni konuş, az bozuk konuşuyor.
Sanayi bakanlarını görüyor musun? Lan
Sen yalnız sen yalnız içmişsin ha. Ağzın kokuyor senin,
He, ta buraya
a,
içmişsin ha.
kadar he,
alkol kim? Devlet.
Ama Erdoğan kızıyor alkol içenlere.
Ha, olsun, önemli değil,
Kızıyor.
mantıklı konuşamıyor ya.
önemli değil, önemli değil.
Sen sen içmişsin, kafayı bulmuşsun, geldin
Aklı melekede
Ha, ha, sen bak bırak.
buradan sallıyorsun. Baban yaşında adama saygısızlık yapıyorsun. Abi saygısızlık
Hayır, o ben tanıyorum
Ya ben
yapıyorsun.
onu.
tanıyorum ben, ben onu ben, ben bunu söyleyeyim ben.
Yok biliyorum biliyorum canım, söyledim.
Bunu bunların hepsini biliyorum ben abi.
Ha, ha, tanıyorlar beni.
Ben otuz sene otuz sene bu memlekete
Benim dükkanlarım
Tamam da
emekli oldum.
vardı.
saygısızlık etme abi.
Dükkanlarım vardı, yıkıldı, yandı burada çeklerim vardı benim.
Ne oldu? Kim yıktı? Kim?
Ha, biliyor, iyi biliyor bak.
Sana ne? Adam alın teriyle kazanmış.
Ne?
Sana ne?
Ben tanıyorum otuz senedir adamı.
Ya tamam tanıyorsun, sana ne?
Ya ben ben bedava emekli
Sen hoş değilsin.
Yok içmiş, kafa kafa kıyak.
olmadım. O otuz sene emek seyyar
Kafa kıyak.
Tamam mı?
sey
Sen ne iş yapıyordun ya? Sen ne iş yapıyorsun şimdi?
Ben ticaret adamıyım ben.
abi ben
Ticaret ya, içiyorsun ama maşallah buluyorsun.
Olabilir.
Paran var herhalde, zenginsin.
bu memlekete para
Ola, olabilir.
Durumun iyi. Tamam.
Abi ne korkacağım ya?
ben kimseden korkum yok.
Ha.
Yok yok yok.
Korkmuyorum dedim. Ya çekiştirme abi, boş ver ya.
Gel gel abicim gel gel. Nasıl görüyorsun gidişatı abicim?
Tepe taklak. Tepe taklak. Kim gidiyor be? üç yüz kişi gitmiş. Ne konuşuyor? Ezbere.
Bir saniye bir dakika. Erdoğan dedi ki başımızın üstünde yeri var dedi. Git, kalsınlar dedi ya. Gitmek istemeyen kalsın dedi.
Suriyeliler ne işi var bu memlekette kardeşim?
Ne diyorsun buna?
Bundan bir sene önce ne dedi biliyor musun? Suriyeliler gidecek dedi.
Dün dedi, dün dedi.
Işığı, ışığı yaktı orada.
Du, duyuyor musun? Dün dedi. Dün. Dün dedi.
Işığı yaktı orada.
Duyuyor musun?
Ne dedi?
Başımızın üstünde yeri var dedi.
Dün dedi.
Ne dedi?
Doğru söylüyor abi.
Uzatma Allah'ını seversen abi ya.
Yok içmiş kafa kafa.
Kafası bir milyon gelmiş burada muhabbet ediyor.
Şimdi arkadaşlar ben son olarak bir söz söylemek istiyorum.
Söyle hadi bitir hadi bakayım söyle. Ben tutuyorum ha.
Bütün toplum burada duysun.
Duy, duyun arkadaşlar.
Bugün ne yaparsak yapalım Suriyeliler artık bu Türkiye Cumhuriyeti'nden hiçbir zaman gitmeyecektir.
Gidecek kardeşim, gidecek. Yeni bir iktidar gelecek.
Hayır abi gitmeyecek.
Niye gitmesin ya?
Ama Erdoğan Erdoğan başımızı bir dakika bir
Niye gitmesin?
Ama bak şimdi bir saniye.
dakika abicim.
Söyle niye niye?
Son
Ha, bir dakika.
Abicim bir dakika. Eğer Erdoğan başımızın üstünde yerimiz yeri var derse giderler mi adamlar?
son
Hayır abicim yok, bir dakika.
abi bak şimdi.
Niye gitmeyeceğini söylesin.
Şimdi burada birçok arkadaşlarımız dükkan aldı. İş yeri açtı. E, bütün imkanlarını seferber etti. Yani bu durumda bu adamlar bu ekonomiyi bırakıp da bu güzelliği bırakıp da ülkelerine gitmek istemez mi arkadaşlar?
Kardeşim ben onların istemesine değil. Adam gibi bir hükümet gelecek, diyecek ki kardeşim senin burada işin yok, hadi selamun aleyküm. Bu kadar basit.
Ama zorla gönderemeyiz ki be abi.
Ne demek? Niye zorla gönderimiz? Neden? Kabul ettik de mi geldiler?
Abi nasıl?
Yok.
Ya bir saniye, yalnız beş milyona yakın resmi rakamlara kadar Suriyeli var. Bir de hemen hemen o kadar Afgan var. Bunları öyle bir ayda, bir senede, iki senede gönderemezsin ki.
Afganı var, Türkmeni var.
Nasıl göndereceksin abiciğim?
Abi kaç günde geldiler?
İşte on üç yıldır geliyorlar.
Ha geliyorlar. on üç on üç yıla da gitsinler abi.
Hala geliyorlar. <laughs> Ha yavaş yavaş gitsinler diyorsun.
Sorun yok. Gitsinler abi. Yani ben ben bir Suriyelinin kaşına gözüne hayranım.
Ya bence de gitsinler ama mazlumlar da var aralarında yani.
Aklı evvel insanlar diyor ki onlar giderse işsizlik şey e, şey artar.
Ekonomi bozulur.
Ekonomi bozuluşu olur.
Peki onlar olmadan önce kim yapıyordu o işleri?
Ya kardeşim on iki milyon çalışmayan işçim var benim. Genç ve yaşlı. on iki milyon çalışmayan var. Ya bırak arkadaş, on iki milyon insan ekmek yesin. Kendi vatandaşım yesin ya.
Kendi vatandaşım ya. Yeter ki ben benim vatandaşım sağ olsun. Bu çocuğun geleceğini ben belirleyeceğim. Bu belirleyecek. Suriyeli belirlemeyecek ki. Ya bugün Suriyeli var, yarın yok. Kıçı sıkıştığı zaman memleketinden kaçan adam buraya geliyor. Buradan götü sıkışınca tekrar oraya gidecek. Adresi olmayan adamdan bana ne faydası olur? Bu kadar net. Bu benim demek şey değil yani. Ee, ne diyorlar ona yabancı karşılığı e, an, ırkçılık falan değil bu.
Anladım. Irkçı değilsin, faşist değilsin.
Ben memleketimi seviyorum ya. Ben memleketimi seviyorum.
Bir misafirlik on üç yıl sürer mi ya? Bu kadar abi.
Sürmez abi ya, öyle bir şey olur mu ya?
Bütün mesele bu. Yoksa mazlumun da koruduk kolladık bunca zaman değil mi?
Ama ama abi kapın açık, penceren açık, e, her taraf açık, delik deşik olmuş, elini kolunu sallayan geliyor, e, misafir. Yok arkadaşım ben istemiyorum ya. Sen sınırlardaki mayınları temizle. Ondan sonra insanlar koşa koşa gelsinler ya.
Bu arada garip değil mi ya? Şimdi bu Suriye'deki olay için Netanyahu seviniyor, göbek atıyor. E bizimki de seviniyor.
Aha abi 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 bak ben şunu söyleyeyim. Şimdi Suriye düştü, yönetim düştü. Kimin işine yaradı? Asıl soru şu.
İsrail.
Kimin işine yaradı?
İsra İsrail işine yaradı.
Golan tepelerinden yirmi beş bin metre
Ama
İsrail gibi
çıkın.
Erdoğan seviniyor. Nasıl hiç anlamadım.
Ya abi onu ben yorum yapmayacağım.
AK Partililer seviniyor.
Herkes kendince yorum yapsın.
daha kötü oldu Türkiye için o. Sınırlarımız daha kötüye gitti.
Ya ben şunu söyleyeyim. Tayyip Erdoğan'ı iki bin ikiden beri takip edin. Ne söylediyse tersini yapmıştır. Bakın dolar düşecek dedi. Dolar anasının gözüne çıktı. Yok e, şöyle olacağız dedi. Uçacağız, kaçacağız dedi. Tepe taklak işi. Ya Allah'ınızı seversen iki bin ikiden sonra bütün videoları, kanalları hepsini takip edin. Ya internet dediğimiz zıkkım var. Girin hangi gün hangi... Kapatıyorsun kamerayı. Ha, bir takip edin. Ne demiş, ne, um, ne umut vermiş, ne yapmış. Bu kadar basit ya.
Teşekkür ederim abiciğim. Sana sorayım. Erdoğan açıklama yaptı Suriyelilerle ilgili.
Evet.
Başımız üstünde yeri var. Kalmak isteyen kalsın dedi. Ne dersin?
Kalmak isteyen kalsın da burada Türk vatandaşına sahip çıkmadıktan sonra yabancıya sahip çıksa ne olacak?
Ha. Ya bizden daha çok mu seviyor Suriyelileri, ben anlamadım ya Erdoğan.
Ben de onu anlamadım. Hep yabancıları zaten böyle el üstüne tuta tuta bu haldeyiz ya.
Niye niye böyle?
Niye böyle biliyor musun?
Ne, ne medet umuyor onlardan ben anlamadım ya.
Ben de anlamadım.
Ha?
Yani bir çıkar da olsa, her ne olursa olsun sen Türk vatandaşını düşünmeyip yabancıyı düşünürsen biz daha kötüye gideceğimize ben eminim.
Anladım. Teşekkür ederim.
Allah'a emanet olun.
Ya Bursasporlu genç. Arnavut hemşerim. Bak Arnavut bayrağı koymuş buraya. Gençsin.
Evet abi.
Umudun var mı yarına dair? Nasıl görüyorsun geleceği?
Hiç iyi görmüyorum abi.
İyi görmüyorsun. Neden? Bursasporlu.
Abi valla ülkenin başında iyi adamlar yok.
İyi adamlar yok mu? Olur mu ya?
Evet.
Koskoca dünya lideri var başımızda ya. Öyle diyorlar, dünya lideri.
Değil abi.
Ayrıyeten B O P eş başkanı, biliyorsun değil mi? Biliyor musun ne demek B O P eş başkanı?
Değil abi. Hayır.
<laughs> Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı. Öyle demişti Erdoğan. Biz dedi B O P öyle dedi ya.
Değil abi.
B O P eş başkanıyız dedi biz. Bence araştır B O P'un ne olduğunu.
Bence değil abi.
Tamam mı?
Araştırayım.
Google amcaya sor B O P ne demek, bir araştır bakalım. Tamam mı?
Tamam abi.
Okuyorsun.
Hı hı.
Nasıl görüyorsun?
Valla geleceğe mi?
Yani öğrenci olarak hem gelecek hem de şey.
Abi eğitim sistemi çok kötü.
Hı
Yanlış eğitim veriliyor Türkiye'de.
hı.
Bunun değiştirilmesi lazım.
Anladım.
Anladım. Teşekkür ederim. Dikkat et o zaman kendine.
Abi öğretmenlik gibi kutsal bir memleketi okuyor.
Kendine dikkat et. Var mı konuşmak isteyen sorayım mı abicim? Bu Suriyelilerle ilgili Erdoğan açıklama yaptı.
Sor.
Başımızın üstünde yeri var dedi.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Suriyelilerin Orta Doğu, sen demin dedin ya Büyük Orta Doğu projesiyle yirmi iki İslam ülkesini işgal edeceğiz diyor yani. İslam ülkelerini işgal. Ta dibimize kadar bu bizim için bir tehdittir bence.
Bunu sen görüyorsun da yukarıdaki niye görmüyor?
İsrail'le komşu olduk diyorlar. Doğru mu?
<laughs> Efendim?
Ne?
Bunu sen görüyorsun da yukarıdaki niye görmüyor?
Acaba görmüyor mu, emin misin?
Belki de görmemezlikten geliyor.
Evet. Şimdi şöyle bir şey var. Şimdi burada sevinenler var. İsrail seviniyor bir, Amerika seviniyor bir, iki, Türkiye seviniyor üç. Ben bu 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 işi ben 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 bu işten bir şey anlayamadım.
E hani ey Netanyahu, katil Netanyahu diyordu. Bu arada İsrail e, Golan Tepelerini falan aldı ya.
Evet, evet.
Diğer taraftan da Gazze'de, Gazze'de katliam devam ediyor. Bununla ilgili ses çıkaran yok.
Evet, evet, öyle.
İsrail gibi bize İsrail gibi adam lazım.
Şimdi bir şöyle bir şey var.
Kapalı çalışacak.
Son olarak söylüyorum. Bir Esad gitti, bin Esad geldi. Anlatabildim mi? Ha.
Teşekkür ederim. Konuşuyoruz mu gençler? Ne düşünüyorsunuz? Duydun mu soruyu?
Ee, bir daha alayım abi soruyu.
Erdoğan Suriyelilerle ilgili gitmek istemeyen varsa gitmesin, başımızın üstünde yeri var, kalsınlar dedi.
Abi öyle şey mi olur ya?
Şimdi
Boş abi göndermesi lazım abi artık. Şimdi
Emekli için. Emekli için.
Ha, emekli için. Ne yapacaksın emekler?
He.
Emekler yılı ilan etti. Daha ne istiyorsun ya?
Ne yolu bize verir iki lira.
<laughs>
iki lira erken verse o iki lira da bizden kessin, cebine koysun.
Tamam, şükret, şükret işte, şükret, şükret.
He. Ya ben nasıl şükür edeyim abi ya ki.
Nerede kamera? Abi özür dilerim, çok özür dilerim, kesiyorum.
He. Bir şey değil.
Şimdi emekli abilerime, ben de emekliyim. Diğer arkadaşlara da ricam şudur. Emekliler eskiden fiş toplardı. Yıl sonunda fişleri verirlerdi. En azından bir emekli maaşı çıkardı. Bugün on iki bin beş yüz lira olarak hesaplayın.
He.
Senin dört aylık elektrik, su, gaz paran çıkar. Kışı rahat atlatırsın. Maalesef Reisi Cumhurumuz veya diğer ekip arkadaşları bunu elimizden aldılar. Şimdi on iki bin beş yüz lira cebinde olan adam evinde rahat rahat e, gazını açıp rahat rahat yatması gerekirken çıkıyor kahvede,
İşte sor sor emekli abim, emekli abim.
Abi bak.
gidip kahvede oturuyor, ısınmaya çalışıyor.
Şimdi emekli on iki buçuğa idare etmiyor abi.
Orada oturup Olur mu abi?
Tamam işte ama emekler yılı ilan etti Erdoğan.
Evet. Ama ilan eti vermiyor.
Ha, niye?
Vermiyor. Yarın gelir iki lira veriyor.
Aha.
bin sekiz yüz verir. Ben bin, he.
Sen peki oy verdin mi daha önce? Oy verdin mi?
Verdim tabii verdim.
Verdin ha.
Verdim.
Şimdi diyecekler ki sana e, kendin kaşındın, kendin buldun diyecekler yani.
Yani ha. Erkeğe bak iki lira erkeğe iki lira verirse o iki lira da iki lira da bizden kesin.
Vatandaş dertli dostum.
O o o iki lira da bizden kesin.
İbrahim abi bak geldi, İbrahim abi troll geldi.
E, evet, e, evet İbrahim abisi geldi.
Kadrolu troll.
B B C televizyonu geldi. İngiliz B B C ajanı.
İşte he.
İbra İbrahim abi bak, emekler isyan ediyor, sen memnunsun.
E, ajanı demiyorum.
He.
Ya sen ne diyecek tabii bak.
Sen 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 celladına aşık olmuşsun.
Bak gençlere sor bak.
Yok.
E, yurt dışına nasıl gitmeyi düşünüyorsun?
Sor abi bana. Abi gidemiyorum ki vallahi
Kaçacak mı?
Ona da gidemiyor.
kaçarım en kötü.
Yok ki para yok, nasıl gitsin?
Abi bana para versin gideyim abi.
Para.
Niye kaçak gitsin ya?
Hı.
Sana sana müjdeyi vereyim.
He.
Erdoğan dedi ki Suriyelilerle ilgili başımızın üstünde yeri var, kalsınlar dedi.
Ne dedi? He. Eyvallah.
Nasıl, iyi mi? Kalsınlar mı?
Kalmasınlar abi.
Ve ana ve hapak.
Ya İbrahim abi git Allah aşkına git ya.
Yok.
Git ya.
Abi kalma ihtimalleri falan boş abi.
Git vallahi billahi. Bak ve, ve verecek cevabın yok, böyle saçmalıyorsun işte, kusura bakma.
Diğer Suriyeli kalan kalsın, kalmayanlar kalan kalsın diyor, kalmayan gitsin.
Yok yok tamam.
Yani adam istiyor ki burada kalsın.
Hepsini göndermesi lazım.
Evet. Niye niye istiyor?
Oyunu, o, oyunu için.
Bundan sonra oy verir misin sen?
Evet, bundan bundan sonra o böyle yaparsa vermiyoruz.
Ha, be, ne yaparsa verirsin, ne yaparsa?
Ha, ne kime veriyorum, veriyorum, ona vermiyorum.
Yok yok yok.
He.
Ne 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 yaparsa da Erdoğan'a tekrar oy verirsin.
Ne yapar ya? Milleti bir güldürsün, milleti bir bir bolka girsin, milleti şey girsin.
E on üç yıldır güldür şey
Ya bir mezar oldu kırk milyar kardeşim. Git ha, cenazesi evde kalıyor değil mi?
bir mezar.
Cenazesi götür ya.
Ölmek bile paralı abi.
Ben cenazemi memlekete götürdüm ya. Ben burada edemedim otuz milyar para verirdim ya. O kadar da olur mu ya?
Anladım. Anladım.
He.
Şimdi ne olursa oy verirsin dedim ama sen anladığım kadarıyla pişmansın.
Ne? Bak pişmanım.
Çok pişmansın. Kimse seni uyarmadı mı?
Pişmanım. Verdim dedim belki iki sene iyi gitti, ondan sonra bozma kendi gitti abi.
Tamam.
İki sene, iki devir
Tamam.
Abi
gitti.
Tamam, teşekkür ederim.
vallahi abi kim gelirse gelsin.
Bitiriyorum. Bak telefonunuz var. Telefonunuz var. Şükredin, nankör olmayın.
Buyur abi. Abi benim telefonum değil ki bu.
Abi telefonum benim de değil vallahi.
Ne bu? Ben abi trafik kazası geçirdim.
Kaç parayla aldım ben bunu? Zar zor aldım abi.
on yedi milyar borcum var şu an.
Olsun, almışsın. Kaç?
on yedi milyar borcum var şu an bak.
Tamam.
Trafik kazası geçirdim abi. Kendi telefonum bile değil.
Sen çalışıyor musun?
Çalışıyorum abi.
Sen çalışıyor musun?
Ben de çalışıyorum abi.
Abi.
Bir dakika. Hani gençler iş beğenmiyordu? Hani gençler iş beğenmiyordu?
Abi on yaşından beri çalışıyorum
Abi
Okul.
abi. Kendi dükkanıma
Okul.
okul açıktan okuyorum abi.
bakıyorum.
Açıktan.
Abi ben okumuyorum abi, çalışıyorum.
Niye? Ama okumanız lazım.
Parası yok abi.
Abi borcum var, çalışıyorum, ne yapayım?
Aynen.
Anladım. Teşekkür ederim. Röportajı bitiriyorum arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriyelilerle ilgili yaptığı açıklamada
Başımızın üstünde yeri var.
dedi. Soru şuydu. Eğer siz bu açıklamadan sonra Suriyeli olsanız gider misiniz?
Giderim abi ben.
Sen Suriyeli değilsin ki.
Ben beğenmediğim yerde kalmam abi.
Tamam.
Abi.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.